Tören birliği emir ve görüşlerinize hazırdır Sayın Valim.
Arkadaşlar. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Size sağ olun.
Gerek ilimiz merkezinde, gerekse ilçelerimizde bulunan meslektaşlarım yüksek moral, disiplin ve çalışma anlayışı içinde görevlerini sürdürmektedirler. Bilecik Emniyet Müdürlüğü olarak halkımızın bizden beklentilerini arzulanan ölçüde dün olduğu gibi bugün de yarın da daha bilimsel ve nitelikli olarak sunmaya çalışacağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Bu amaca ulaşmada Atatürk ilke ve inkılaplarını şaşmaz rehberimiz olarak kabul ediyor. Hukukun üstünlüğü, insan hak ve hürriyetlerine saygı, demokrasiye yürekten inanma ve millete hizmet etme aşk ve heyecanı en kutsal değer olarak görüyoruz. Değerli Bilecikliler, teşkilat olarak başarılı çalışmalarımızın sürdürülebilmesi için sizlerin güven ve desteğine ihtiyacımız olduğunu hiçbir zaman unutmayacağız. Çünkü günümüzde çağdaş polislik yakalanan suçlu oranıyla değil, halkla geliştirilen ilişkilerin niteliği, halka verilen güven ve suç önleme sorumluluğuna halkın katılımını sağlamakla ölçülür. Biz Bilecik Polis Teşkilatı olarak sizleri kendimize daima yakın ve kendimizi sizlerin hizmetinde sayıyoruz. İdealimiz sizlerin de bizlere yakın ve bizler kabul eder nitelikte olmasıdır. Çalışmalarımıza bizlere destek vermeniz en büyük destek dileğimizdir. Kıymetli meslektaşlarım, görev yaparken önceliğiniz demokratik, laik ve sosyal hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bölünmez bütünlüğüyle milletimizin birlik ve beraberliğini korumaktır. Kanunların sizlere verdiği görev ve yetkiyi tam bir tarafsızlık içinde uygulamak zorunda olduğunuzu asla göz ardı etmemelisiniz. Bizim hizmet anlayışımızda insanın mutluluğu ve huzurunu sağlamak her zaman temel hedefimiz olmuştur. Vatandaşımızın sizden beklediği, ihtiyaç duyduğu anda devletimizin şefkatini, adaletini, hoşgörüsünü, tarafsızlığını sizin şahsınızda görmesi ve hissetmesidir. Bunu asla esirgemeyiniz.
Kurşun aldı götürdü, şehitlik makamı sana haktır polis.
Ortaöğretim okulları arasında düzenlenen kompozisyon yarışmasında birinci olan Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencilerinden İrfan Tatlı'yı kompozisyonu okumak üzere kürsüye davet ediyorum.
Polis yetkisini yasalardan, kuvvetini milletinden, görev ve sorumluluk duygusunu vicdanının sesinden alır.